Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Sayı problemleri test dört. Yaklaşıp başlayalım. Bir belediye su faturasında abonelerinden her ay sabit dört T L sayaç, sayaç okuma ücreti almaktadır. İlk on metreküp ve on metreküpe kadar olan harcamalarda metreküp fiyatı iki T L, on metreküpten fazla olan harcamalarda ise on metreküpten sonraki her metreküp için metreküp fiyatı üç T L ücret almaktadır. Buna göre su faturası altmış dokuz T L gelen abone kaç metreküp su ödemiştir? Yani sıfır ve on kilometre ki on da dahil, e, sıfır ile on arasında metrekaresi iki. Zaten bir defa en başta ilk dört T L'yi alıyor. Bu nedir? Sayaç bedeli. Üstüne sıfır kilometre, e, kilometre diyorum. sıfır metreküpten on metreküpe kadar iki ve ondan sonraki yani on bir ve sonrasında ne kadar olursa olsun metreküpü üç T L. Şimdi başlayalım. altmış dokuza kadar faturayı nasıl getireceğiz? Şimdi ilk dört T L sayaç okuma bedelini aldım. Zaten e, gördüğüne göre şıklardan bile anlıyoruz ki on metreküpten fazla su tüketilmiş. İlk on metreküp, metreküp başı iki T L'den yirmi T L'de ücret ödedim. Şimdi buradan sonra kaç metreküp gittiğini bilmiyorum. X metreküp gitsin. on metreküpü geçtikten sonra metreküp harcansın. O zaman da metreküp başı üç x lira, üç liraydı. üç ne x'e çarptım mı toplam faturayı buldum. altmış dokuz T L'ymiş. yirmi dört karşıya at eksi yirmi dört. üç x kırk beşten x eşittir on beş. Ne kadar tüketmiş? Bu sayaç bedeli, bunu katma. on gitti x yani on beşte gitti. Toplam yirmi beş metreküp su tükettiği görülüyor. Allah'ım bu neydi böyle? Bunu şöyle. bir Ceyhan. Şöyle yaklaşalım. Bu tarz sorulardaki çıkış noktanı vereyim sana ben. Bir hamal tek seferde en fazla altmış kilogram yük taşımakta ve her sefer için on beş T L ücret almaktadır. Kamyonet ise bir seferde en fazla iki yüz seksen kilogram yük taşımakta ve tek sefer için yetmiş T L almaktadır. Buna göre toplam bin beş yüz yirmi kilogram yük en az kaç T L'ye taşınır? Şimdi altmış kilogram on beş. Şöyle yazayım. Yani şöyle de diyebiliriz aslında. Şöyle on beş T L, on beş T L'ye altmış kilogram taşıyor. bir T L'ye dört kilogram taşır. Büyük araca da bakıyoruz. yetmiş T L'ye iki yüz seksen kilo. İki tarafı da yetmişe bölersen bir T L'ye bu da dört kilo taşıyor. Tamam, bir liraya taşıdıkları ücret aynı. Ama sefer sayısı az olsun ki daha kolay taşınabilsin. Daha az para harcansın. En azından kilogram başından kazanamadıysam sefer başından kazanırım. O zaman iki yüz seksen kilogramlık arabadan daha fazla tercih ederim. iki yüz seksen kiloluk kamyonetten x defa, altmış kilogramlık hamaldan da y defa olsun. Toplamda Şu mantığı götürebiliriz. bin beş yüz yirmi kilogramı taşımış olalım. İşlemleri daha kolay yapabilmek adına iki taraf, her tarafı ona böl. Yani birer sıfır götürmek. Yani yirmi sekiz x artı altı y eşittir yüz elli iki. ikini de sadeleştirelim. on dört x artı üç y yetmiş altı. Bu soru tarzlarında şöyle de bir e, yol yapabilirsin. Şimdi ben ne istiyorum? Bir yük en fazla, en az adete taşımak istediğim için iki yüz seksenlik arabayı maksimum, altmışlık ara, hamalın taşımasının adedini de minimum yapayım. Sefer adedini. Şimdi x maksimum olacak. Şu çıkarımı da yap. Artık problemlere kadar geldiysen temel kavramlarda teklik çiftlik olayını biliyorsun. Bu üçün katı. Bu üçün katından bir fazla. üçün katı olan bir sayının neyi toplarsam üçün katından bir fazla olur. üçün katından üçün katından bir fazla olan sayıyı. Yani dört ile üçü toplayıp yediyi vermesi gibi düşünebilirsin bunu. Yani bu sayı üçün katından bir fazla olacak. Peki ne çıkarım yapabilirim başka? Y'nin çift olacağı çıkarımını da yapabilirsin. Hadi oradan yola çıkalım. Hadi hadi yorum yapıyoruz. Bu çift bir sayı. Neyle toplarsan sonuçta çift olmuş. Bu da çift olacak. üç y'nin çift olması için y'nin çift olması lazım. Güzel. Hamalın taşıması çift olacak. O zaman bak. Başka başka ihtimalleri azalttım. Bu incelemeyi yaparak. Peki y'ye en az iki dersem altı karşıya at. X yetmiş çıkıyor beş. beş kere on dört yetmiş, üç kere iki altı. Tamam. En az kaç T L'ye taşınır? Kamyondan beş defa iki yüz seksenlik. Her birinde kaç para ücret ödeniyor? yetmiş T L. Artı hamal yaptığı tur sayısına y demiştim. iki defa. Her birinde on beş T L. Toplam tutar diyelim burada. Ee, üç yüz elli artı otuzdan üç yüz seksene geliriz. iki Bursa. Bir hastanedeki herhangi bir doktorun doktor arkadaşlarının sayısı hemşire arkadaşlarının sayısının üçte biri kadardır. Aynı hastanedeki herhangi bir hemşirenin hemşire arkadaşlarının sayısı doktor arkadaşlarının sayısının iki katından on yedi fazla. Buna göre hastanedeki doktor sayısı. Doktor sayısına D diyelim, hemşire sayısına H. Herhangi bir doktorun doktor arkadaşlarının sayısı kendisi hariç diğer doktorlardır. Doktor eksi bir. Eşitmiş. Hemşire arkadaşlarının sayısı. Bir doktorun hemşire arkadaşlarının sayısı bütün hemşirelerdir. üçte biri. İçler dışlardan üç D eksi üç eşittir H. Peki bir hemşirenin hemşire arkadaşlarının sayısı ne diyor? Kendisi hariç diğer hemşirelerdir. Doktor sayısının iki katından on yedi fazla. Tamam. Bunu da karşıya atarız. Hemşire eşittir iki D artı on sekiz. Şimdi dikkat et. H dediğin hemşire sayısı hem buna eşit hem buna. O zaman birbirlerine eşit bu iki ifadede. iki D artı on sekiz. Bunu buraya bunu buraya atarsan doktor sayısı ki zaten onu soruyor yirmi bir bulunur. üç Edirne.
dört. Bir okuldaki dokuz A ve dokuz B, pardon dokuz A sınıfında on sekiz öğrenci, dokuz B sınıfında ise on altı öğrenci vardır. dokuz A ve dokuz B sınıfındaki öğrenciler kendi sınıflarındaki öğrencilere bir birbirine hediye alacaklardır. Buna göre dokuz A ve dokuz B sınıfında toplam kaç hediye vardır? Şimdi dokuz A sınıfına gidiyorum. birinci, ikinci nokta nokta on sekizinci öğrenci. Bu dokuz A sınıfı. dokuz B'ye de gideyim. Burada da on altı öğrenci var. bir, iki, üç nokta nokta on altı. Şimdi dokuz A sınıfındaki bir öğrenci diğer on yedi arkadaşına hediye alır. Hani Ahmet Mehmet'e hediye aldı, Mehmet Ahmet'e geri dönüşümlü olarak alamaz diye bir kural yok. İkinci öğrenci de diğer on yedi kişi ödül alabilir. Hediye alabilir. Bu da on yedi. on sekiz kişi her biri on yedi ödül alıyor. Hediye alıyor pardon. on sekiz çarpı on yedi. Aynı mantık burada da geçerli. Bu diğer on altı, pardon on altı kişiydi. Diğer on beş arkadaşına. Bu da diğer on beş arkadaşına. Bu da diğer on beş arkadaşına hediye alabilir. on altı kişi her biri on beş hediye alır. Ee, on altı, on beş, iki yüz kırk bura. Bura kaç eder arkadaşlar? üç yüz altı. Topladığın zaman da beş yüz kırk altı olur. dört Bursa. İzmir'de on beş okulun katıldığı okullar arası basketbol turnuvasında her takım diğer takımlarla birer kez maç yapıyor. Buna göre toplam maç sayısı birinci takım, ikinci takım, üçüncü takım, on beşinci takım. Birinci takım diğer on dört takımla maç yapar. İkinci takım diğer on dört takımla maç yapamaz. Niye? Kendisine maç yapamaz. E bununla maç yaptı zaten, saydım ben. Yani bu bununla yaptı, bu bununla yapamaz. Geldi on üç maç. Bu da on iki maç. En son takımda bir maç yapacak. Çünkü bunun diğerlerine yaptığı maçları buralarda hesaplamış oldum zaten. Toplam maç bir, iki, nokta nokta on dörde gelir. E birden n'e kadar olan sayıların toplamı nedir? Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki. Sadeleştir yedi. yedi ile on beşi çarptım mı yetmiş, otuz beş daha yüz beş bulunur. beş Ceyhan. Cangül soru bankasındaki soruların hepsini her gün bir önceki günden sekiz soru fazla çözerek on güne bitiriyor. İlk altı günde soru bankasındaki soruların yarısını çözdüğüne göre ilk gün kaç soru çözmüştür? Üşenme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi birinci gün ilk soru çözsün. İkinci gün sekiz tane daha fazla. Üçüncü gün bir sekiz daha. Şimdi dikkat et. on altı yerine iki çarpı sekiz yazın gidişatı görebilmek için bir düzen var. Burada bir sekiz daha fazla, üç çarpı sekiz. Dikkat. X'in yanına ne ekliyorsun? Bunun bir eksiği kadar sekiz. onuncu günde ne? X artı bir eksiği dokuz. dokuz tane sekiz ekle. yetmiş iki. Bu yorumu yapabilirsin.
Peki. Ee, ne diyor? Her gün şöyle yapalım. Kitaba K diyelim. Bütün sorular kitabın içindeki soruları on güne çözmüş. Yani bu on gün boyunca çözülenleri topladığım zaman kitabın soru sayısını veriyor. Güzel. on gün her birinde bir x var. on x artı sekiz, yani burada zaten yanında sıfır eklediği için toplamda etkili değil. sıfırdan falan falan ekliyorum. sekiz parantezinde bir artı iki artı nokta nokta dokuz. Düzenleyelim şöyle. K eşittir on x artı. Bunu da şurada hesaplayalım. sekiz yazacağım ama birden dokuza kadar olanların toplamı. Son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü iki. dört kere dokuz otuz altı. on ile çarptım mı üç yüz altmış. Şimdi bir de sonun diğer kısmı var. Ee, ilk altı günde kitabın yarısını çözüyor. Yani kitabın yarısı diyelim. Ee, e, x şöyle üçüncü, dördüncü günü hesapladık. beşinci günü hesaplayalım. X artı bir eksiği kadar sekiz. dört tane sekiz otuz iki. Yani öyle de diyebilirsin. X artı bir eksiği kadar sekiz gibi de düşünebilirsin. Bunu da dört çarpı sekiz yazabildiğim gibi. Şöyle. dört çarpı sekiz. E, ilk altı gündekilerin kitabın yarısı ediyor. Toplarım. altı x artı sekiz parantezinde bir artı nokta nokta beş. Böyle yapalım. Kitabın yarısı eşittir. altı x artı sekiz çarpı beş çarpı altı bölü iki. dört kere beş yirmi altmış. İçler dışlardan ki k eşittir on iki x artı yüz yirmi. E bu da k eşit. Bu da o zaman birbirlerine eşittir. on iki x artı yüz yirmi. iki x eşittir e, iki yüz kırk. X buradan e, bir işlem hatası yapmayalım arkadaşlar. Tamam. E, iki yüz kırk eksi yüz yirmi. Hmm, üç yüz altmış. Tamam. sekiz. dört kere beş yirmi, yirmi altı. Ha pardon bakın dört kere beş yirmi altı ile çarp, burayı yüz yirmi. İçler dışlarda da iki ile çarpıldı mı iki yüz kırk oluyor. Şunları düzeltelim. iki yüz kırk. Karşıya attım mı burada yüz yirmi kalır. iki x yüz yirmi ise x altmıştır. İşlem hatasına dikkat. İlk gün kaç soru çözmüştür? İlk gün x soru demiştik zaten. Onu da x'i altmış bulduğum için altmış alıyorum. altı Adana. Şöyle yapalım. yedi. A pozitif bir tam sayı olmak üzere bir satıcı dört gramını yedi A T L'ye aldığı ürünün yedi gramını on üç A T L'ye satıyor. Buna göre satıcının toplamda A kare T L kar edebilmesi için ne kadar satış yapması lazım? Şimdi dikkat et. bir gramını dört pardon dört gramını yedi A T L'ye alıyor. O zaman iki tarafı dörde böl. bir gramını yedi A bölü dört T L'ye alıyor. Alış. yedi gramı on üç A T L'ye satılıyor. İki tarafı da yediye böl. bir gramı on üç A bölü yedi T L satış. Şimdi bir gramında ne kadar kar ettiğimi bulayım. Satıştan eksi alışı çıkartayım. Payda eşitlediğin zaman elli ikiden kırk dokuz çıktı mı? üç A bölü yirmi sekiz kar. bir gramında. O zaman orantıyı kurarım. bir gramda üç A bölü yirmi sekiz kar ediyorsa kaç gramında A kare kar eder? Doğru orantıdır çünkü satılan ürün miktarı arttıkça kar da artar. bir çarpı A kareden A kare eşittir. X çarpı A bölü, pardon X çarpı A değil. X ne? üç A bölü yirmi sekizi. Benim aradığım değer ne? X kaç gram satıldı? O zaman iki tarafı da yirmi sekiz bölü üç A ile çarparım. Bak bu bunu bu bunu götürecek, aradığım X. A'nın biri buradan gider. yirmi sekiz A payda da üç kaldı. yirmi sekiz A bölü üç bulunur. yedi Denizli. <clears throat> Biraz terimler çok olduğu için uğraştırabilir. Sıkıntı değil. Bir okulda X tane sınıf vardır. Sınıfların bazılarında Y tane öğrenci, bazılarında ise Z tane öğrenci bulunmaktadır. Okuldaki toplam öğrenci sayısı iki X Y olduğuna göre bir sınıfta Z tane öğrencinin bulunduğu kaç sınıf var? Şimdi Y öğrencinin sınıflı, şöyle not düşelim. Y öğrencinin bulunduğu sınıflar var. Bir de Z tane öğrencinin bulunduğu sınıflar var. Zaten toplam sınıf sayısı X. Diyelim ki M tane bundan olsun. X eksi M tane sınıfta bundan olsun. Burada sınıf olduğunu belirtelim. Çünkü sınıfların toplamı X'i verecek. Toplam öğrenci sayısı nasıl hesaplanır? Y tane öğrenci olan M sınıf var. M çarpı Y'den M Y öğrenci. Z tane öğrenci olan X eksi M tane sınıf var. Çarparız. İçeri daha Z'yi. Z X eksi Z M öğrenci. Toplam öğrenci sayısı zaten verilmiş. iki X Y. Şimdi ne diyor? Z tane öğrenci bulunan sınıf sayısı. Bu X eksi M. X ve Y cinsinden istiyor. Demek ki M'yi burada biraz devreden çıkarmam lazım. İçinde M olanları paranteze alayım. Y eksi Z. Bunu da karşıya attık. Eksi X Z diye. Z X, X Z aynı şeydir. X parantezinde iki Y eksi Z. Değil mi? Evet. M buradan ne çıktı? Hatta hiç düzenlemeyebilirsin de sana kalmış o. Şöyle yapalım. Şurayı düzensiz düzenlemeden bırakabiliriz. iki x y eksi x z. İki tarafı da y eksi z'ye böldüğün zaman iki x y eksi x z, z x aynı şey. Y eksi z. Şimdi gelelim bunu bulacağım. X eksi. Bunun aynısını yazıyorum m yerine. iki x y eksi z x bölü y eksi z. Burada bir tek arkadaşlar payda eşitleme kaldı. Bunda bunu çarparsan x y eksi x z. Şimdi dikkat et. Bu e, buradakinin bütün hepsinin işareti. Yani iki eksi iki x y artı x z'ye dönüşür. Z x x y aynı şey. Y eksi z. Bu bunu götürecek. X y'den iki tane x y çıktı mı? Eksi x y bölü y eksi z. Genellikle böyle eksili bırakmaz. Aşağıda yukarıyı da eksiğine çarpar. Eksi eksi artı yapar. X y. Bunu eksiğine çarpmak demek z eksi y yazmak demektir. İfadeler çok benzerdir. Dikkat edelim. sekiz Bursa.
Uzaklaşalım. İki farklı pizza markasının kampanyası aşağıdaki görselde verilmiştir. X ve Y marka pizzalarından toplam kırk yedi tane alarak otuz dört tane pizza parası ödeyen bir müşteri X pizzasından kaç tane almıştır? Şöyle kapatalım burayı. Gerekli bilgiler burada var. Şimdi normalde sipariş ettiği, hani burada dört diyor ya, burada üç diyor, ben onu kullanmaya çalışıyorum işlem kolaylığı için. X diye desem de olur. dört A tane buradan pizza alsın. Almak istesin. üç A tane de burada. Sipariş verdiği nedir? dört A artı üç B. A değil B diyelim buraya. Farklı bu. Heh. Toplam sipariş kırk yedi tane. dört tane alıp üç tane ödüyorsun. Yani dört A tane aldıysan ödediğin üç A tanedir. üç alıp iki ödüyorsan üç B sipariş ettiysen iki B ödeyeceksin. Parasını ödemiş otuz dört tanenin. Ödenenlerin de parasını bulalım toplamını. otuz dörtmüş. Şimdi A B'yi bulmam gerekiyor. Neyi soruyor? X pizzasından kaç tane almıştır? A'yı bulmam lazım o zaman. B'yi yok edeyim. Bunu eksi iki ile bunu artı üç ile genişleteyim. Burada yapalım. Eksi sekiz A eksi altı B eşittir. Eksi doksan dört. Bunu da üç ile genişletelim. dokuz A artı altı B eşittir. otuz dördü üç ile çarpar. yüz iki eder deriz. Bunu götürecek. dokuz A'dan bir A çıktı mı? A eşittir. yüz ikiden doksan dört çıktı mı? sekiz. Kaç tane almıştır diyor. dört A tane alacak. dört çarpı A'yı da sekiz buldum. otuz iki tane alacak arkadaşlar. dokuz Edirne. Klasik soru artık bu. Şöyle yapalım. Kerem düz bir yolda altı adım ileri, iki adım geri atarak ilerliyor. Mehter'in bir değişik versiyonu. Buna göre Kerem yüz elli bir adım attığında başladığı noktadan ne kadar ileride olur? Paket gibi düşün bu soruları bak. altı ileri sonra iki geri. Bu paket bitti. Sonra ilerleme artı sonra gerileme iki. Her bir bitiş bir paket gibi düşün. Şimdi düşün. Her bir paket bir paket normalde ileri de olsa geri de olsa ne olacak? sekiz adım atıyorsun. Ama toplamda altı eksi ikiden dört ilerleme yapıyorsun. Peki bu yüz elli bir adımın içinde kaç tane bu sekizli paket var? Öyle düşünebilirsin. yüz elli bir içinde sekize böl. bir kere sekiz, sekiz, yetmiş bir. sekiz kere sekiz, altmış dört kaldı yedi adım. Dikkat et. Bu sekizli paketlerden on sekiz tane var. Her bir paket sonucunda dört adım ileriyor. on sekiz çarpı dörtten yetmiş iki adım ilerledi. Ama atacağı yedi adım daha var. Şimdi dikkat. Her paketin, her bir paket neyle bitiyordu? Geriye gelişle bitiyordu. Şimdi ilerleme başlıyor. yedi adım ilerleyecek. Ama altı adım ileri gidebiliyor. Sonra yedinci adımı mecbur iki adım geriye atmanın birisi oluyor. yetmiş sekiz bir çıkar. yetmiş yedi bulunur. on Ceyhan.
Uzaklaşalım. Aşağıda A ve B marka fırınların iç sıcaklıklarını gösteren sıcaklık düğmeleri verilmiştir diyor. Yolluyorum bunu. A fırının ibresi sıfır dereceye getirildiğinde iç sıcaklığı her dakika iki derece azalırken B fırınının ibresi sıfır dereceye getirildiğinde her dakika iç sıcaklığı her dakika dört derece azalıyor. Buna göre şekildeki konumda iken A ve B fırınlarının ibreleri sıfır dereceye getirildiğinde fırınların iç sıcaklıkları kaç derecede eşit olur? Şu mantıkla soralım. Kaç dakika sonra eşit olur? İlk onu hesaplayalım. Zaten o cevabı verecek. X dakika sonra. A altmış sekiz derece. Isı azalmaya başlıyor. Ne kadar dakika? X dakika boyunca azalıyor. Her dakika iki azalıyorsa sıcaklık iki x azaldı. B fırınının derecesi görülüyor burada. seksen derece. Azalmaya başladı. Ne kadar? X dakika boyunca. Her dakikada dört azalıyordu. dört x azaldı ve iç sıcaklıkları eşitlendi. Dakika bazında hesaplıyoruz. Bunu buraya, bunu buraya atarsan ise diyelim. iki x eşittir on iki, x eşittir altı dakika sonra. İç sıcaklıkları eşit olacak ya, kaç derecede eşit olduğu önemli, yani şey değil, hangisine yazdığın önemli değil. X'i burada da yazsan, burada da yazsan aynı değeri bulacaksın. altmış sekiz eksi iki kere altı on ikiden elli altı aranılan değer olur. on bir Denizli. Yaklaşalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hani bu kadar gerek yok. Yeliz, Sema ve Ceren'in paraları ile ilgili olarak aşağıdakiler bilinmektedir. Yeliz Sema'ya on iki lira verirse Yeliz ve Sema'nın paraları toplam paraları aynı oluyor, eşitleniyor. Ceren Yeliz'den on altı T L alırsa Ceren ile Yeliz'in paraları eşit oluyor. Sema ile Ceren'in paraları toplamı Yeliz'in parasına eşit olduğuna göre Ceren'in parası kaç T L? Dikkat. Yeliz on iki T L veriyor Sema'ya. Yani Yeliz'in parası on iki eksiliyor. Sema'nın parası da on iki artıyor ve eşitleniyor. Bunu buraya at. Sema, şunu kaldırmak istiyorum. İşlem alanım olsun. Sema yerine Yeliz eksi yirmi dört T L yazabiliyorum. Bu benim elde ettiğim ilk bilgi. İkincisine bakalım. Ne diyor? Ceren Yeliz'den on altı T L alırsa, yani Ceren'in parası on altı artıyor. Yeliz'in de on altı Ceren'e verdiği için on altı azalıyor. Paraları eşitleniyor. Bunu buraya atarsan ya da bunu buraya atalım. Ee, bunu oraya atalım. Tamam, pardon, karar veremedim. Ceren eşittir Yeliz eksi otuz iki oluyor. Diğer bilgim. Sema ile Ceren'in paraları toplamı Yeliz'e eşitmiş. Bak Sema ile Ceren'i burada taraf tarafa topladım mı bu çıkıyor. Yani iki y eksi elli altı çıkıyor. E, Yeliz'in parasına eşitmiş y. Bunu karşıya at. Yeliz'in elli altı T L olduğu ortaya çıkıyor. Ceren'in parası. Y'yi burada elli altı yaz. otuz ikiyi çıkardım mı Ceren'in parası yirmi dört T L olarak bulunuyor. on iki Bursa. Bu test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.